Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi sizlere VeWorld cüzdan uygulamasını tanıtmıştım. Bu VeWorld e, uygulamasında dün e, nasıl fiş çekerek B üç T R token kazanacağımızı gösterdim. Aynı şekilde bugün de e, nasıl yürüyerek B üç T R token kazanabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi dApp'leri ekosistemden e, tanıtmaya devam edeceğim. İkinci olarak tanıtacağım yürüyerek e, para kazanacağımız e, S T üç P R arkadaşlar uygulaması. S T üç P R'ye tıkladım. Bu arada e, şu anda bende on sekiz tane B T, B üç T R tokeni var. E, bunları dediğim gibi swap işlemlerini de göstereceğim. Merak etmeyin. Bakın arkadaşlar, on iki virgül seksen iki B üç T R e, claimleyebileceğim ben şimdi. Bunları claim, claimleyeceğim. Nasıl aldığımı da sizlere göstereceğim arkadaşlar. yirmi bin adım saymış bize. E, son yedi gün içindeki adımlarınızı e, hesaplıyor arkadaşlar. Şimdi ilk başta siz buraya girdiğinizde tabi sizlere bir şey gözükmeyecek. Buradan arkadaşlar e, Withings uygulaması bağlamanız gerekli. Aşağıda açıklama yorumlar kısmında Withings uygulamasını linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Withings uygulamasını indireceksiniz ve buraya bağlayacaksınız arkadaşlar. E, bağlayamayan olursa Telegram sohbet grubunda e, veya yorumlar kısmında sorabilirler. Gerekli açıklamaları yaparız arkadaşlar. Withings uygulamasıyla S T üç P R'yi bağlayacaksınız arkadaşlar. Ardından buradan sizlere adımlarınızı sayacak. Burada history kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklayacaksınız. Ödülleriniz bu şekilde hesaplanmış olacak arkadaşlar. Cumartesi gününden beri hesaplanmış bende. Son bir hafta diyor ama şu an daha dördüncü günde. Cumartesi gününden itibaren ödüller hesaplanıyor arkadaşlar. Ee, Withings uygulamasını e, herhalde indirdiğimiz tarihten itibaren ya da direkt cumartesiden başlıyor. Tam olarak emin değilim. Ancak e, bu şekilde şimdi on iki virgül seksen iki B üç T R birikti bizden. Ödülümüzü claimledik. E, yolda diyor. Ulaştığında da zaten cüzdanımızda görünecek arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Şimdi sizlere ondan bahsedeceğim. Ee, sizlere zaten V, VeWorld cüzdanının indirme linkini de vermiştim. VeWorld cüzdanını indirdiniz arkadaşlar. Cüzdanınızı oluşturdunuz. Ee, ardından arkadaşlar cüzdan oluşturduktan sonra burada account bir, wallet bir şeklinde zaten görünüyor. Şurada arkadaşlar orta kısımda pusula şekli var. Oradan uygulamalarımızdan S T üç P R bu arada transferlerimiz oluyor. Ee, sizde de claim your rewards işte e, claim yapılacak ödül e, yoktur uyarısı gelirse burada history'den refresh kısmına basacaksınız arkadaşlar. Ben burada e, topladım gördüğünüz gibi. Buradan refresh yapacaksınız arkadaşlar. Yani yenile butonuna tıklayacaksınız.
E, sizlere attığınız e, adımları gösterecek arkadaşlar. Withings uygulaması sayıyor e, sizin attığınız adımları ve buradan da B üç T R ödülünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Sizlere Yo Health uygulamasını da tanıtmıştım. Adım atarak e, para kazanabileceğimiz. Oradan da e, Fastex borsamıza F T N coin çekiyorduk. Oradan da e, yaklaşık bir bin bin yüz lira arasında bir e, Türk lirası karşılığında ödül kazandık. E, oradan da para kazanmaya devam ediyoruz. Bu S T üç P R'de yeni çıktı. Buradan da e, coinlerimiz elimize ulaşmış olması lazım. Evet, e, on sekiz tane vardı. on iki virgül seksen iki daha otuz tane oldu şu anda arkadaşlar. Bu coin'in tanesi sanırım beş altı sent karşılığında diye hatırlıyorum. E, bu şekilde arkadaşlar. Sizlere bunun dediğim gibi swap işlemlerini de anlatacağım. Nasıl e, V T H, VeChain'e dönüştürüp satabileceğimizi de anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik e, nasıl B üç T R token e, kazanacağımızı anlatıyorum arkadaşlar. S T üç P R ile nasıl kazanacağımızı anlattık arkadaşlar. Ardından Green Computer var. Bunu da e, bir ilerleyen videolarda anlatacağım zaten. Bunda da Strava e, uygulamasına bağlanacaksınız. Nasıl S T üç P R'de e, Withings'e bağlanıyorduk. Bunda da yine Strava'ya bağlanacaksınız. Sa-, yürü, yürüme e, uygulaması arkadaşlar. Attığınız adımları sayan uygulamalar. Bu şekilde arkadaşlar yürüyerek e, para, kripto para kazandığımız uygulamayı S T üç P R'yi tanıttım sizlere. Yine ek olarak zaten ben sizlere diğer uygulamalarını da tanıtacağım. Fiş yüklemeyi zaten dün anlatmıştım. Yine tekrardan adım atarak para kazanma, öğren kazan etkinlikleri var. Eee VeChain ağında bu ekosistemlerdeki uygulamaları tanıtmaya devam edeceğim dediğim gibi. Ve öteki videolarda paylaşacağım ve oynatma listesi oluşturacağım VeWorld diye. Bu oynatma listesinde gerekli bilgileri alabilirsiniz. E, VeWorld uygulaması cüzdan hakkında, nasıl para kazanabileceğimiz hakkında. Dediğim gibi swap işlemlerini de zaten anlatacağım. Bu kazandığımız tokenleri nasıl dönüştürüp Binance hesabımıza çek-, e, çekeceğimizi de anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım sizlere kazanç sağlayabiliyorumdur. Emeğimizin karşılığı olarak, e, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz, e, bizler için çok önemli arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı için bunları yapmanız yeterli ve ayrıca kazançlı videoların hızlı bir şekilde devamının gelmesi için mutlaka ama mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun dışında hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Telegram, e, kanalımda YouTube'da videosunu paylaşmadığım bütün kazançlı paylaşımları orada paylaşıyorum. Telegram sohbet grubumuzda da bana merak ettiğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. Orada da kampanyalar hakkında yardımlaşıyoruz arkadaşlar. Ee, onun dışında şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım, e, kazançlar sağlayabiliyorumdur. Şimdilik hoşça kalın.